Rüyada flüt çaldığınızı görmek, çok sevindirici bu haber alacağınıza işarettir. Rüyada flüt çaldığınızı veya flüt sesi işittiğinizi görmek, mutlu bir hayatınız olacağına işaret ile, birilerine flüt hediye ettiğinizi görmek, dostlarınızdan birilerine büyük bir iyilik yapacağınıza işaret olarak tabir olunur. Rüyada flüt çaldığını görmek, ihlas ve samimiyete işaret eder. Başkasının flüt çaldığını görmek, sevinçli bir haber almaya işaret eder. Farklı bir rüya yorumcuya göre, rüyada flüt görmek neşe ve keyif anlamına gelir. Rüya sahibinin hayatı boyunca neşeli tavırlar sergileyeceği ve olumsuz hiçbir şeye kafasını takmayacağı anlamındadır. Rüyasında flüt gören kişi olumsuzlukları önemsemeden mutlu olma peşinde koşan biri olarak yorumlanır. Rüyasında flüt çalan kişinin hayatında hiç beklemediği gelişmeler olur ve rüya sahibi bundan dolayı büyük mutluluk yaşar. Flüt çalmak neşe ve mutluluk anlamına geldiği için rüya sahibi için olumlu anlamlara gelir. Heyecan dolu günler yaşayacak ve çok mutlu olacak demektir. Rüyada flüt sesi duymak ise iyi bir haber alınacağı anlamındadır. Bu kişiler yakın bir zamanda hayırlı haberler alarak mutlu olur. Sokakta flüt çalan birini görmek. Rüyasında flüt çalan birini görmek maddi ve manevi olarak zor günler geçirilecek anlamındadır. Kişi bu zor günleri kendi maneviyatı ve maddiyatı ile aşma kuvvetine de sahip olacaktır. Rüya sahibi mücadelesine devam ederek vazgeçmeyecek ve şansı döndüğünde de daha mutlu bir hayat geçirecektir. Sokakta flüt çalan birini görmek yakındaki birinden haber almak anlamındadır. Rüya sahibine sevdiği bir yakınından sevindirici haber gelebilir. Bu haber rüya sahibini ilgilendiren bir haber olduğundan hayatını etkileyebilir. Bu nedenle eğer rüyanızda sokakta flüt çalan birini görürseniz gelecek olan haber çok yakında demektir. Bu haber sizin hayrınıza olacağından alacağınız haberi iyi değerlendirmeniz ve fırsatları kaçırmamak için harekete geçmeniz gerekir.